Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Daha önceki eğitimimizde Google Domain'den aldığımız bir domaini ana IP'lerini yapılandırarak Plesk panelimize eklemiştik. Şimdi bu domaini hem manuel hem de direktman Plesk üzerinden WordPress kurmayı anlatacağım. İsterseniz öncelikle manuelden başlayalım. Şimdi buradan WordPress indir diyerek tr diyelim ki evet. WordPress'i bir indiriyoruz öncelikle. Evet. Buradan alan adımıza gelerek öncelikle şu SSL sorunu bir çözelim. Çünkü bize sorun çıkarmasın. Burada Let's'in ücretsiz olanı var. Bunu install diyerek buradan kurabiliriz. Ne yapalım? Joker mi yapsak acaba? Hepsini kursun. Acaba kurar mı böyle? Bazen uyarı veriyor da. Bakalım. Orada her kimin neysen. Yes. Şu an kurdu. Açalım bakalım. Buradayız. Hala güvenli değil diyor. Neden acaba? Her neyse sorun değil. Ne yaptı ki o? Hata mı vermiş? Ne diyor orada? Ha, DNS kaydını ekleyin falan filan diyor galiba. Evet, şu anda geldi. Sayfayı bir yeniliyorum buradan. Hala mı yapıyorsun bunu bana? Evet. Şu an geldi. Gördüğünüz gibi bağlantı güvenli. Burada ön bellekten dolayı böyle görünebilir. Sorun değil. Şimdi iç kısmına geliyorum bunun. File Manager kısmına geliyorum. Burada HTTP dosyasının içerisinde normalde Plesk'in dosyası vardır. Onu siliyoruz buradan. Ve indirdiğimiz WordPress'i içeriye aktarıyoruz böyle. Evet. Upload olmasını bekliyoruz. Bakalım. Orada her kimin neyse. Acaba ileride ne olacak ya? Bakalım. Şu upload olsun.
Evet, bekliyoruz. Upload oldu. Tamam. Bunu close diyerek kapatıyoruz ve buradaki zip'i arşiv kısmından direktman olduğu yere çıkartıyoruz. Şimdi şu ziple bizim işimiz yok. Bunu silebiliriz. WordPress'in içindeki dosyaların hepsini seçip move diyerek HTTP dosya yani ana dizine taşıyoruz. Evet. Geldim. Şu WordPress klasörünü artık buradan silebiliriz. Şu an bizim web sayfamızda gördüğümüz gibi WordPress'in kurulum ekranı geldi. Başlayalım dedikten sonra karşımıza veri tabanı kısmı geliyor. Ve biz henüz bir veri tabanı oluşturmadık. İsterseniz gelin buradan database kısmından yeni bir veri tabanı oluşturalım. Buraya bir çift db diyorum. Ve hangi domain ile ilgili bu veri tabanı onu seçiyorum. Buradan generate diyerek yeni şifre oluşturuyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi buraya bir çift db, bir çift db ve parolaya da yapıştırıyorum. Bunlar aynı olduğu gibi kalıyor. Eğer sizin kendiniz özel bir tablo ekiniz yani prefixiniz varsa buraya yazabilirsiniz. Buraya Yavuz yazdığınız zaman WordPress'in bütün tabloları Yavuz alt tire diye başlıyor. Burası o kısım. Default olarak bırakıyorum. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmadan WordPress'imiz kuruldu. Buraya geliyorum. Bir çift yazılım diyorum. İşte bir çift e-posta ya da info@birçiftyazılım.com diyorum. Ve şu an ben bu domainin hani demo olarak kullandığım için indeksi kapatıyorum. Yani siz bunu yapmıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Evet. WordPress'i kur diyorum ve şu anda bitti. Gizli sekmeden bir bakalım. Bir çift yazılım.com. Gördüğümüz gibi bizi WordPress ekranımız karşıladı. Evet. WordPress kurulumumuz bu kadar basit. Şimdi gelin aynı işlemi bir de Plesk panelden otomatik olarak yapalım. Bu da nasıl olacak? Şimdi bunun içeriğini bir silmemiz lazım öncelikle. Komple siliyorum. Evet. Veri tabanını da silmemiz lazım. Onu da silelim. Ha, silmemiz lazım değil de şu anda hani kalabalık etmesin diye siliyorum aslında. Bakın burada sol tarafta WordPress adında bir bölüm var gördüğümüz gibi. İstersek buna buradan ulaşabiliriz. İstersek de direktman domainin içerisinden install WordPress kısmından ulaşabiliriz. Ha, oldu ki sizde bu WordPress Plesk panelinizde görünmüyor. Bunu peki buraya nasıl yükleyeceğiz? Onu da göstereyim.
Tools and Settings, yani araçlar ve ayarlardan geliyoruz. Buradan Updates kısmına tıklıyoruz. Bizi böyle bir sayfa karşılayacak şimdi. Bastım. Hadi. Bizden root şifresi istiyor. Sunucunun root şifresini buradan girelim. Burada hani ekleme ve çıkarma işte bileşenleri var. Buradan tıklıyorum. Bakın burada Plesk uzantıları kısmında WordPress Toolkit var ya. Eğer bu Plesk panelinizde yoksa bunu işaretleyip, yani kurmasını sağlayıp buradan devam deyip onu Plesk panelimize entegre edebiliyoruz. Direktman Plesk bize bu özelliği sağlıyor. Evet, neredeydik? Domains kısmına geliyorum. Bir çift yazılıma geliyorum. Install WordPress diyerek gördüğümüz gibi bize bütün hepsini sağlıyor. Buradan web site içeriğini, dilini seçebiliyoruz. Aslında ben Arapça seçmek istiyorum. Çünkü Suriyeli çok fazla olduğu için. Neyse. O konuya hiç girmeyeceğim. Sinir oluyorum. Evet. Gördüğümüz gibi bize WordPress admin bilgilerini sunuyor. Buradan göstererek admin şifremizi alabiliriz. Veyahut da kendimiz direktman admin belirleyebiliriz. Bir çift diyorum mesela buna. Şifresi bu olsun. E-posta okulabilir. Gördüğümüz gibi bizim yerimize bütün veri tabanını, bütün veri tabanı şifresini gibi hepsini ayarlıyor ve buradan yapmamız gereken ayarları işaretleyip işte güncellemeler açık mı, indeksler açık mı ya da bu sitenin indeksi Google kapalı mı? Bunların hepsini otomatik olarak bize buradan seçtirip ve biz bunun devamında hani onay verirsek eğer direktman bizim yerimize WordPress'i kuracak. Install diyorum. Ve WordPress kurulumunu başlatıyorum. Sağ altta görüyor musunuz bilmiyorum ama sağ altta şu an ben varım. Büyük ihtimal göremezsiniz gibime geliyor. Evet, şöyle yapalım o zaman. Daha da güzel olsun. Evet. Hadi bakalım. WordPress'in şu anda indirdiği paketleri açtı. Veri tabanı oluşturdu ve ayarlarını yaptı. En sonunda da güvenlik kısmını sağladı şu anda. %100 işaretledi burada ve bitirdi. Evet, no thanks diyoruz. Ve şu anda bizim yerimize gördüğünüz gibi bütün WordPress yapılarını, WordPress sistemini kurmuş oldu. Bunu nasıl görürüz? Bakın buradan direktman panele de geçebiliyoruz. Open diyerek web site'ı da açabiliyoruz. Gördüğümüz gibi yine aynı şey, yine aynı bölüme geçtik. Buradan direktman WordPress admin paneline geçebiliriz. Mesela nasıl oluyordu? Şurası mıydı? Bakalım bir.
Gördüğünüz gibi sizin yerinize direktman admin panele anında girebiliyor. Yani siz 2 saat şifre falan uğraşmanıza gerek kalmıyor bu sayede. Admin panelden Plesk panelden bu şekilde sistemi kurabiliyorsunuz ve bunun güzel bir yanı da var. Örnek veriyorum, siz buradan bir tema yüklemek istiyorsunuz. Bakın buradan gördüğünüz gibi buradan tema da yükleyebiliyorsunuz. Yani WordPress paneline girmeden direkt Plesk panel üzerinden bu WordPress kitiyle, eklentisiyle istediğiniz bütün WordPress işlemlerini yapabiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi eklenti ekleyebilirsiniz, tema ekleyebilirsiniz, yönetebilirsiniz. Veyahut da buradan gördüğümüz gibi tekrar admin şifresini falan buradan değiştirebilirsiniz. Veyahut da direktman admin'e giriş yapabilirsiniz ve geri kalan işlemlerinizi buradan devam edebilirsiniz. Yani bir kolaylık. Hani bayağı bir kolaylık. Bu bir gerçek. Evet, bu dersimiz burada son buluyor. Bir sonraki dersimizde ufak bir WordPress hatası var. Yani linkler Plesk panelde çalışmıyor gibi bir olay var. Onu nasıl çözüyoruz onu anlatacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.